Ben şu andaki belediye başkanımızla da bunu bizzat kendim görüştüm ve şunu söyledim. Yani bu caddede kendi var olan Cennet Mahallesi'nin müşterisi okey. Ama bana Beylikdüzü'nden müşteri gelmiyor.
Tabii gelmesi lazım dışarıdan.
Bana Avcılar'dan müşteri gelmiyor. Ben var olan müşterimi korumak, alanımı genişletmek ve büyümek istiyorum. Ama bunu buradaki potansiyelle maalesef gerçekleştiremiyorum.
Evet.
Ve ben belediye başkanı bana dedi ki çözüm üretin. Okey tamam, size hemen çözümle geliyorum. Diyorum ki buraya nasıl ki Yeşilköy pazarına servis kuruluyor, buraya da ücretsiz gün içerisinde iki tane, bir sabah bir akşam iki tane servis koyalım. Biz cebimizden bunu ödemeye razıyız. Yani ben en azından şahsım adına konuşuyorum.
Esnafla beraber.
Bunu cebimden karşılamaya hazırım diyelim ya.
Ama bunlar eli cebe atmaya gerektirecek şeyler değil ki ya.
Değil, olacaksa da.
Bakın ben de belediye başkanlığı yaptım. 3 seneye yakın. 3 ay önce AK Parti başkanlığına geçiş yaptık. Bağcılar'da da aynı buna benzer bir cadde vardı. Bakın şu hale geldi. Şimdi bu biraz aşk ve şehre duyduğunuz sevgi ve aynı zamanda esnafınızla kurduğunuz bağla alakalı.
Ya ben zaten çok özür diliyorum.
Bakın. Bakın şu cadde şu hale geldi. Buraya şu an İstanbul'un birçok yerinden insanlar alışveriş yapmaya geliyor.
Evet.
Bu biraz vizyon. Çekmece şu an İstanbul'un en merkezi ilçelerinden birisi.
Nostalji bir yer aslında burası.
Çeper değil, çok da potansiyeli yüksek olan bir ilçe. Bu biraz buraya değer katmak ve sonrasında da işte ilgilenmesi lazım.
Ama kimse ilgilenmiyor.
İlgilenilmiyor. Şu yerdeki elektrik şeyleri var ya bakın. Elektrik trafoları.
Trafoları, malzemeleri.
6-7 kere ben artık saydım. 3 ay içerisinde. Yapılıyor, sökülüyor. Yapılıyor, sökülüyor. Her yapıldığı gün bir günümü alıyor benim.
Evet.
Bir de kırmızı şeritle kapatıyorlar. Buradan müşteri geçemiyor. Hafta sonuna yakın zamanlarda işin hareketli olacağı günlere denk geliyor.
Cumartesi, pazar.
Hani ben işime bahaneler üreterek gelmiyorum ya. Ben buraya ya zaten çok aşkla yapıyorum işimi.
Doğru.
Severek yapıyorum. İnsana hizmet veriyorum. İnsana değer katmak için geliyorum. Bir de böyle şeyler olduğunca ha bunlar beni geri yıldırmıyor. Bu ayrı bir konu ama yani ben bunu tek başıma hani savaşamıyorum.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Doğru. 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 Başka etkenlerle boğuşmamak gerekir.
Birazcık da benim üstlerim beni görmeli ya. Buradayız yani biz esnaf olarak buradayız ve lütfen artık birileri görsün yani bizi.
Metrobüs yakın mı buraya?
Motorluktur bir yer.
Tabii, muazzam potansiyeli var buranın.
Buraya işporta açılıyor bayrama yakın zamanlarda. Şimdi ben burada kiramı ödüyorum, çalışanım var, sigortamı ödüyorum, çeşidimi koyuyorum, hazırlığımı yapıyorum. Tak saat 10'da buraya tezgah açılıyor, benim önüme bir çantacı açıyor, 150 liraya çanta satıyor. Öbür esnaf arkadaşımın önüne tişörtçü açılıyor, 100 liraya tişört satılıyor.
Nasıl rekabet edeceksiniz?
Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar beni etkiliyor. Ben vergimi ödüyorum, ben işgaliyemi ödüyorum, ben sigortamı ödüyorum, ben devletime vergimi son kuruşuna kadar ödüyorum ben. Ben vatandaş olarak görevimi yapıyorum ama ben de bunun karşılığını bekliyorum yani.
Doğru.
Üzgünüm, bekliyorum.
Doğru. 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 Haklısınız. Sesiniz olacağız biz de inşallah.
Çok teşekkürler. İnşallah.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.